Herkese merhaba arkadaşlar.
Saydım.
Bir sihirbazlık gösterisi yapacağım.
Bir, iki, üç.
Ama bilerek kare yaptım.
Neyse hiç düşmemiş.
Biraz değişik olsun
Oo,
Vallahi keyifli düştü.
dedim.
iyi. Dur yirmi lira sonradan düştü buna geçerken.
Şimdi silgim var.
Bak ne kadar da adaletliyim. Kimse görmedi ama ben gördüm ama aldım yerine koyuyorum.
Bir de üç tane bardağım var. Şimdi hepsini arkasına çevirdim.
Yüz, yüz yirmi, yüz otuz beş.
Bir de karıştıracağım.
Güzel.
Göreceksiniz.
Düşmem biraz zor.
Sonra hokus pokus yapacağım. Hepsini kaybedeceğim.
Hadi sıfırı çek Taner. Sıfır. Sıfır.
Ve
yirmi lira.
şu an karıştırdım.
Anam. Bozuk bozuk harca.
Neyse sıfırdan bire çıktık.
Tek tek birisi de sihirbaz ya şimdi.
Ne dedin yani? Bakın şimdi siz şimdi Lina'ya bakın bak bak.
Tek tek kaldırıyorum bunları.
Hadi.
Sıfır. Sıfırı çektim.
Bunda yok şöyle.
Bundan sonra gelmez, ben sana söyleyeyim.
Ya hakikaten siz şimdi beni izleyin.
Bunda da yok.
Geçen oyunda da kaldırmıştık sonrasında.
Bunda da yok. Bakıyorum. Ve işte
Siz şimdi beni izleyin.
Tabii izleyelim bakalım.
bu sihirbazlığı yöntemini söylüyorum.
Gerçekten altında tırtık var ya, belki ondan kurtarırım. Şu köşede elli lira duruyor, onu düşürebilirim. Bir, iki, üç.
<clears throat> Bir tane silgi alayım.
Ya. Sıfırı çektik ya.
Bana diyordun, ne oldu?
Şöyle ben şunun içine koydum silgiyi.
Biraz sıfırı çek.
Bunların arkasını doldurdum.
Diyorum ya nasıl olsa.
Sonra karıştırırken bu uca
Sıfır.
Olmuyor, olmuyor.
getirdim.
Tamam, Lina'dan sonra birazcık paraları dikelim.
Ve silgi düştü. Ondan sonra böyle yaptım ya. Yok, yok ve yok.
O zaman senden sonra gidelim çünkü sen sonuncuydun ya.
Bu kadardı bunun
Hadi
Ben tamam.
yöntemi.
Şimdi sıra bende. Bir iddiaya girelim mi sizinle şu an?
Bu videomuz da burada bitti arkadaşlar.
Bakın atıyoruz atıyoruz şu an düşmeyen bir masa var ya.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Eğer şu an attığımda iki tane düşürürsem iki yüz lira sallar mısınız?
Ay. Aa, hoşçakalın.